Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Tomar yedi yüz elli üç hesabındayım. Ücretsiz kutudan Leon çıktı. Arkadaşlar Leon'u çok istiyordum ve Leon çıktı. Şu an robot işgalinde oynuyoruz.
We can do this!
Yeni hesabımda da Edgar'ın aksesuarı çıktı. Yeniden bir altı yazdım altı yazdım.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time to brawl!
Bugün bir tane daha hesap açtım. Şu an sekiz kupalı. Bugün sekiz kupalı bir tane hesap açtım. Ondan da Poco çıktı.
Time to brawl!
Ben kesin beş yazacak diye. Arkadaşlar taktiğimi söyleyeyim mi? Evet arkadaşlar de. Ben oyuna girdiğimde şeyleri aldım. Jeton katlayıcıları, yapıcıyı aldım. Sonra geldim kutuya.
Don't make me get Nita!
Bütün gizemlilere bir kere dokundum ve mega kutuyu açtım. Gizemler çıktı.
Not fair!
Çıkıyordu Leon'un ve açtırdım resmen.
We can do this! Invisibility!
Robot ölsün. Robot öldü, güzel. Ben tek kaldım burada. Yani ben tek kaldım. Hani bir amaç söyleyin tek kalmam için. Allah Allah. Öldürün. Ya ne o ya? Görüşürüz arkadaşlar.